Nefretle değil, acıyarak yaklaşmak. Bunu mesela e, Risale-i Nur Külliyatından, lemalardan, on üçüncü lemadaki bir açıklamadan hareketle anlamaya çalışalım.
Buyurun.
E, şeytanın tuzaklarından birisi şu. Bir mümin kardeşinde bir mümin kötü davranış görünce onun iyiliklerini göstermemek. Onun sadece kötülüğünü göstermek. Sadece kötülüğünü göstererek ona düşmanlıkla ve kinle yaklaşmasını sağlamaya çalışmak. Diğer müminin, kötülük yapana kinle. Yani bu kötü, bu hep kötü. Bunun hiç tutulacak tarafı yok. Böyle göstermeye çalışmak şeytanın hilesi. Halbuki bir insan birçok kötülük yaparken dahi onun bir iyiliği vardır, olabilir. Yani yüz kapılı bir sarayda doksan dokuz kapı kapalıyken bile bir kapı açıksa bu saraya girilebilir diyen bir adam olmak lazım. Yani bu kapalı kapılara bakıp bu saraya girilmez deme yerine açık kapıdan bu saraya girilebilir ve diğer kapıların da açılması kolaylaşır demek lazım. Yani bir insana kinle bakmamak için onun yanlış davranışını görür görmez veya yanlış bir davranışına hedef olur olmaz, bu insan. Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bir kul. Cenab-ı Hakk'ın havasını verdiği, suyunu verdiği, rızkını kesmediği, imtihan sahnesinde, sahasında kendisine fırsatlar verdiği bir kul. Dolayısıyla bunun açık kapıları olabilir. Yani hemen bunu simsiyah görmemeliyim. Simsiyah görürse insan işte o zaman e, nefsine uyup ona kinle muameleye yuvarlanır. Simsiyah görmemeliyim. Bunun siyah gibi görünen, olumsuz gibi görünen davranışın yanında güzel, berrak, temiz özellikleri ve güzellikleri de olabilir. Bu kötülüklerinden de vazgeçtiğinde bir melek gibi insan olmaya aday. Yani birbirimizi böyle görmeliyiz. Yani kendimiz de zaten çok önemli bir noktaya temas etmek istiyorum. Aklıma şimdi geldi.
Buyurun.
Yani kendimiz de bir yanlış yaptığımızda ben çok kötüyüm, adam olmam, ben zaten hep böyle kötülük yapıyorum,
Benim hiç tutar tarafım yok.
benim tutar tarafım yok. Bunu da dememeliyiz. Yani kendimize de böyle kinle, düşmanlıkla muamele yapmamalıyız. Yani kendimize de nefsimize uyup hata yaptığımızda bak vicdanım sızlıyor. Kalbim rahat değil. Yani böyle ya ben ne kadar kötü adamım derken bile o cümlenin içinde ne var? Yaptığından memnun değil.
Bak yaptığından memnun değil ki. Ben ne kadar kötü bir adamım diyor. E bunu dememeli o zaman. Ben bu kötülüğü yapmakla nefsime mağlup oldum. Allah'ım beni kurtar. Bu nefsimin elinden beni kurtar. Beni ancak sen kurtarırsın ya Rabbi. Ben kurtulmak istiyorum. Namaz kılarak, dua ederek, Allah'tan yardım isteyerek insan kötülük yaptığında da kendisine de iyilik yapmalı. Yani kendi nefsini de o kötülükten kurtarmaya çalışmalı. İşte nefis terbiyesi. Yani kendimize bu şekilde davranırken başkası kötülük yaptığında da bu adam kötü, hep kötü dememeliyiz. Bu adamın kötü yanları, kötü vasıfları yanında iyi yanları da olabilir. Vardır, ben göremiyorum. Ben göremiyorum. Biraz tanısam, biraz konuşsak, biraz birbirimizi dinlesek, belki diyeceğiz ki bunun çok sevilecek bir özelliği varmış. Hayret. Hatta şunu bile diyenler duydum ben.
Buyurun.
Yani çok güzel insanlarda olmayan bir güzelliği şu anda güzel görünmeyen bir adamda keşfettim diyenleri gördüm. Çok fazla ayrıntı vermeyeyim. Ya normalde şu güzel davranışı diyor, şu insandan beklerdim. O insan o güzel davranışı şu olayda sergileyemedi. Sergileyemedi ama şu olayda sergiledi diyor. Hatta biraz ayrıntı vereyim, vermeyecektim de vereyim.
Buyurun.
Mesela bir ameliyat yapan doktor dedi ki bazen dedi, bu insan hepimizin, hepimiz dalgalanıyoruz yani hepimiz böyle e, her yönden böyle istikrarlı hareket sergileyemiyoruz. Bazen dedi böyle yani dıştan bakıyoruz ya biz, içimize bir kanaat geliveriyor bazen. Tabii suizandan Cenab-ı Hak korusun. Mesela ameliyat olacağında şu insan çok böyle teslimiyet içinde olur. Hiç böyle telaşlanmaz. Ee, böyle e, böyle itiraz eden, isyankar, etrafını üzen bir davranış sergilemez diye beklediğim, ha tevekkül eder diye beklediğim bazı insanlardan bunu bekleyemiyoruz, göremiyoruz diyor.
Mütevekkil olur.
Göremediğim oldu hayatımda diyor. Şaşırdım diyor. E insan. Yani o olayda yani pek de beklendiği gibi davranamayabiliyor. Fakat şu böyle davranmaz. Herhalde bu çok isyankar davranır zannettiklerimden de şaşırtan bir tevekkül gördüm diyor. Şaşırdım diyor. Yani çok iyi davrandı diyor. Çok iyi karşıladı. Yani buradan ben şunu anlıyorum. Yani herkes için imtihan devamlı. Yani iyi durumda olan için de hem o iyiliği korumak hem o iyiliği Allah korusun kaybetmek durumu söz konusu. Henüz iyi durumda görünmeyen için de çok iyi olmak veya iyi olamamak gibi kavşak söz konusu.
Yani iyi durumda
Her insana böyle baktığımızda nasıl kinle muamele yapacağız?
yani iyi durumda şu an diyelim görünmüyor ancak onun yarın o kötü halinden vazgeçmesi ve iyi bir mümin olması ihtimal. Ve onun da ciddi bir ihtimal ve cennete gitmesi ve inşallah cennette kardeş olmak, arkadaş olmak mümkün.
Hem de ciddi bir ihtimal. Ve evet.
Dolayısıyla böyle bir ihtimalin varlığını bilmek, yarın ben bu kardeşimle hiçbir kinin olmadığı aynı mekanda beraber yaşayacağım.
Evet.
Hep görüşeceğiz, yüz yüze bakacağız diye bunu düşünmek herhalde bu dünyada biraz da bakışımızı, affetmemizi mesela çok daha arttırır.
Hani yüz yüze bakacağız. Çok önemli. Evet. Yani ben şöyle hissediyorum. Böyle bakmak, yani yüz yüze bakacağız. Ya bu dünyada da yüz yüze bakacağız. Ben siyasette çok böyle uzun yıllarını geçirmiş bir zattan dinledim seksenli yıllarda. O zaman Türkiye'deki siyasi gerilim bir cihette yetmiş seksen arasında şimdiye göre daha şiddetliydi. Ne diyordu? Yani yarın diyordu şu andaki birbirimizle mücadele ettiğimiz şahısla yüz yüze bakmamız gerekebilir. Beraber iş yapmamız gerekebilir.
Koalisyon kurmak gerekir.
Koalisyonlar kuruyor. Yani bunu dikkate alarak birbirimizle bir şey söyleyelim demişti. Yani tamamen köprü yıktım deyip yarın bir de beraber yan yana görününce yani insanlar da bunu anlayamaz. Yani bu ne hal, bu ne hal. Tamam, yani ikaz et, görüşlerine iştirak etmediğini söyle. Fakat bir gün ya ister istemez beraber aynı yerde yer alabilirsin veyahut da ciddi bir kardeş olabilirsin.
Malum bu konuda bizi uyaran muazzam bir hadis var.
Evet.
Sevdiğinde ölçülü sev, gün gelir düşmanın olabilir.
Sevmeyebilirsin.
Sevmeyebilirsin. Nefret ettiğinde de ölçülü nefret et, gün gelir sevebilirsin, dostun olabilir.
Sevebilirsin. Şu ölçü muazzam. Allah'ın bildirdiği, Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam ilan ettiği ölçüler benzersiz. Güneş gibi. Parlak ve benzersiz. İşte nefsimize uymamaya, uymamaya çalışarak, nefsimizle uyduğumuzda Allah'tan yardım isteyip o halden kurtulmaya çalışarak müminlerle münasebetlerimizde bunu dikkate almalıyız. Yani Bedir Harbi'nde, Bedir Harbi'nde sahabelere karşı mücadele eden, yani müşriklerin safında olan, fakat daha sonraki dönemlerde, mesela Hudeybiye Antlaşması'ndan sonra Müslüman olan, sahabe olan, Müslümanların da en önüne geçen sahabeleri hatırlayalım. Yani bu, bunu hatırlamak, yani bizim mücadele ettiğimiz insanlarla da, insanlarla da mücadelede de adil olmamıza, dikkatli olmamıza, dikkatli bir dil kullanmamıza inşallah vesile olur. Bak Bedir Harbi'nde E, Müslümanlara karşı olmuş. Uhud Savaşı'nda, harbinde sahabelerin mağlubiyetine sebep olmuş. Fakat daha sonra sahabe olmuş, Müslüman olmuş. Sahabelerin de en önüne geçmiş isimler var. İşte bunları dikkate aldığımızda bugün de buna benzer haller olmaz diyemeyiz. Her zaman olabilir. Yani bugün Müslümanlara, İslamiyet'e, cehaletten, gafletten, bilmediğinden, bugüne kadar imtihan sırrı gereği, belki bilme imkanı bulmadığından, düşmanca tavırlar sergileyenlere karşı da mümin düşmanca tavır sergileme yerine onu anlamaya çalışmalı. Acaba benim de bazı hareketlerim onun böyle davranmasına sebep olmuş olabilir mi demeli. Az da olsa bunu demeye alışmalıyız. Yani bizim bazı yanlışlarımız, İslamiyet'in hakikatlerini gösteren güzel bir ayna olmamız lazımken acaba perde mi olduk? Gösteremedik mi? Yani yanlış anlaşılmalara sebep olacak dil mi kullandık? Davranış mı sergiledik ki bazıları çok keskin böyle düşmanca beyanlarda bulunuyor diye düşünmek Müslümana yakışır. O düşünmüyor, ben mi düşüneceğim diyemeyiz. O bilmiyorsa, o bilmediğinden öyle davranıyor. Bilme imkanı bulana daha olgun davranmak yakışır.
Yani o cahilse sen de cahil mi olacaksın?
Evet, eğer senin bugün bunları bilme imkanın varsa demeliyiz kendimize veya kardeşimize, bunu bilmeyene göre senin mesuliyetin daha ciddi.
Olmayacak.
Bir kardeşimiz hangi surede olduğunu hatırlamaya çalışıyorum. Ee, ama e, ayetin mealini arz edeyim, izleyenler ve dinleyenler hatırlayabilirler. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu ayeti kerimesini daha çok dedi. İslam'ın ilme önem verdiğini anlatırken hatırlıyoruz. Bak, İslamiyet ilim öğrenmeye o kadar teşvikte bulunuyor ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu diye Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Bilelim, öğrenelim, ilim öğrenme yolunda sabırlı olalım diye o ayet-i kerime hatırlıyoruz. Halbuki o ayetin de şöyle bir manasının da olabileceğini hatırlayalım. Bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Yani bilenler mesul. Bu ayet-i kerimede bilenlerin özel mesuliyetlerine de dikkat çekilmiş. Ey bazı hakikatlerden haberdar olan insan, sen o hakikatlere uygun davranmakla mükellefsin. O hakikatlerin gereklerine riayetle mesulsün. O manayı da düşünelim. Bunları dikkate aldığımızda Bediüzzaman'ın Mesnevi Nuriye'deki ifadesini değerlendirmesini hatırlamalıyız. Müminin kalbinde vahşet yok, kin yok, düşmanlık yok. En büyük düşmanıyla bile